Selamlar arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Şu an gördüğünüz gibi Nexus sisteminin son halini videoya alıyoruz. Sesi biraz kısayım. Daha önce de belirttiğimiz gibi Ferry Terminal'den bu geçiş işlemi yapılıyor. Nexus sisteminin açıldığı sunucular arasında gidiyoruz. Bu arada inanılmaz hızlı gidiyor. Biraz mide bulandırıcı hissettirdi açıkçası. Gerçekten çok hızlı gidiyor. Şöyle haritadan bakacak olursak. Bizi nereden çıkartacak peki haritadan? Birazdan öğreniriz. Yani hızını göstermek gerekirse bakın, bir item attığım zaman ne kadar hızlı gidiyor. Bakın direkt fırlayıp gidiyor. İnanılmaz hızlı gidiyor çünkü. Şu an bu güncellemede oyuna gelecek diyemiyorum. Henüz çok erken aşamasına daha zamanı vardır. Bu Ferry Terminal geçişini sağlayan araç bir güvenli bölge aracı olarak geçiyor. Gördüğünüz gibi safe zone'unda sayılıyorum. Nereden çıkartacağına dair bir işaret görebiliyor muyum? Şu an göremedim. Bakmaya devam edelim. Böyle bir araç içinde gidiyoruz. Bu sizi diğer sunucudan diğer sunucuya taşıyor. Evet. Evet, <laughs> bunu denemeyin. Az kalsın video hiç oluyordu. <laughs> Az kalsın dünyanın öbür ucuna gidiyorduk bir anda. Nereye doğru gidiyoruz? Bakın burada çıkış noktası burada. Biz buraya götürecek. Buradan diğer adaya geçeceğiz. Diğer sunucumuza geçeceğiz. Hadi kendi teller. Garip duruyorlar. Tabii şu an grafik ayarlarım farklı. Onun da etkisi olabilir. Yukarıya çıkalım. Bakalım geçiş bölgesine yaklaştığımızda ne oluyor? Diğer adanın şöyle bir görüntüsünü görüyoruz gördüğüm kadarıyla. Evet, diğer adanın böyle bir görüntüsünü görüyoruz. Bu tahminen gerçek bir görüntü değil. Sadece geçiş için bir manzara eklemek istemişlerdir diye düşünüyorum. Ne kadar kaldı? Geldik sayılır. Yükleme noktasına geldiğimizde bakın üst tarafta geçiş için mesafemizi sayıyor. Bir yükleme mi yapacak yoksa direkt geçecek miyiz acaba? Evet, bir switching servers diyerek bir yükleme ekranına verdi bize. Bunun yüklenmesini bekliyoruz bu sırada. Geçtiğimiz sunucunun bilgilerini gösteriyor bize.
Durumumuzu göreceğiz. Bakın girişimizi yaptık. O çizgi neyin nesi acaba? Niye böyle bir çizgi var harita etrafında? Bakın biz buradayız şu an. Hızla gidiyoruz. Dört tarafına dörder tane taret var. Önüne bir şey çıkarsa, yapı çıkarsa ne olduğuna dair bir fikrim yok. Yani zaten çok erken aşaması olduğu için şu an onu denemek pek mantıklı olmayabilir. Buradaki ferry terminale gireceğiz büyük ihtimalle. Ama şunların ne olduğunu anlayabilmiş değilim. Niye böyle şeyler var? Ama şu an Nexus sisteminin temelini gördük diyebiliriz. Sunucular arası geçiş böyle bir araçla sağlanıyor ferry terminalden. Buna nasıl biniyoruz derseniz bu ferry terminale burada gördüğünüz gibi geliyor, yaklaşıyor. Siz de oradan binişinizi sağlıyorsunuz. Direkt buradan dönüyor yoksa şöyle bir dönüş sağlayacak mı? Tamamen bir dönecek şöyle giriş tarafına, evet. Yaklaşırken böyle ön tarafını döndürüyor bineceğiniz tarafı. Şuradan inişimizi sağlıyoruz. Araba biniyor mudur diye sorarsanız bence biniyordur. Diyeceğim de orada arabanın geçebileceği bir yer yok galiba. Minikopter falan acaba geçişini sağlıyor mudur? Onlar konusunda bir fikrim yok. Yani araçların taşımına destek sağlayacak bir sistem oluşturmuşlar mıdır bilmiyorum. Ferry terminale geldiğimiz zaman bu şekilde yanaşıyor terminale. Buradan inebiliyoruz. Güvenli bölge alanı ne kadar diye bakıyorum şu an bir ona. Bayağı varmış aslında. Tahminen şuraya kadar vardır güvenli bölge alanı. Yok, daha da var. Ben buga falan mı girdim? Niye bu kadar güvenli bölge veriyor bana hala? Evet, bayağı geniş bir güvenli bölge alanı varmış bu arada. O çıkış için mi yoksa girişte de aynı alanı veriyor mu direkt bize? Evet, buraya kadar bir güvenli bölge alanımız mevcut. Gideceği zaman geri kornasını çalıyor. O arkadaş orada geri gidiyor. Ona el sallayalım. Evet. Nexus sistemin şu an tabanı oturdu diyebiliriz. Bu şekilde çalışacak. Böyle terminale geliyor. Bunlara binerek ada değiştiriyorsunuz. Her adadan her adaya gitmiyor. Şöyle göstereyim onu. Bakın burada Şu bir yüklensin. Bakın mesela şu an mor adadayız. Buradan gelip gidebileceğiniz adaları söylüyor bize. Daha doğrusu şu an hangi feri hangi adaya gidiyor onu söylüyor. Mesela buraya mavi adadan bir tane feri geliyormuş. Buradan da kırmızı adaya gidebiliyormuşuz. Şu an bu Nexus sisteminde 4 bölge var. Toplamda 13 oyuncu varmış. Evet, sistem bu şekilde çalışıyor. Şu an çok erken bir aşaması. Oyuna gelmeyecek büyük ihtimalle. Biraz gelmesi henüz sürecektir. Zaten bunun temelleri daha vardı. Şu an bu sistem eklendiği için bunu bir göstermek amacıyla video çektim. Daha da uzatmaya gerek yok. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videomuzda görüşmek üzere.